Herkese merhaba, ben Eylem Cülculoglu. Yine bir videoda birlikteyiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi dünkü düşüşte, dünkü yayında da söylemiştim. Düşüş geçici olacaktır ve silkeleme olacaktır dedik ve tamamen bildik. Ee, sağlam bir silkeleme yapıldı Bitcoin'de. Burada grafikte gördüğünüz gibi bu silkelemenin sonunda da çok güzel bir yükseliş geldi ve bu yükseliş devam edecek. Bitcoin'deki yükseliş trendimiz devam edecek. Bitcoin'de yüz yirmi beş bin hedefimiz aynen devam etmekte. Ama tabii ki yatay gitmesi altcoin'ler için daha avantajlı olacaktır. Burada yapılan silkelemeyi görüyorsunuz ve buradan da döneceğini söyledim ve döndü. Ee, zayıflar elendi, güçlüler devam edecek. Şimdi altcoin'lerde bir hareketlik görüyoruz. Dominansta düşüş gerçekleşti. Dominansta çok güzel bir düşüş var. Bitcoin dominansının düşmesi demek, altların harekete geçmesi demek. Saatlik sat verdi. Son saatte biraz bir yükseliş var. O da tabii ki Bitcoin yüz bir bin bölgesine geldiği için oldu. Ama bu dominanstaki düşüş devam edecek. Altlar bu düşüşte çok kötü etkilendiler. O kötü etkilenen altlar yürüyecek. Dünkü yayında Floki ve Pepe'den bahsetmiştim. İkisi de hemen çok güzel bir yükseliş hareketi yaptılar. E, e, Floki saatlikte al verdi Matrix için. Gayet güzel dipten bir hareket geldi. Bu ikisini de yükseliş bekliyorum. Floki'de otuz bir hedefimiz var. E, pardon, Pepe'de. E, Pepe bu şekilde geldi ve al verdi. Pepe'de otuz bir hedefimiz var. E, Floki'de de yine aynı şekilde e, yükseliş bekliyoruz. E, Floki'de de yine kısa hedef olarak e, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki hatta otuz iki bölgesi. Ama tabii o biraz daha uzun. Burada kısa hedef olarak bir önceki tepe hedeflenebilir. sıfır yirmi altı dört yüz seksen beş. Yine Shiba'da bir hareketlik bugün güzel gerçekleşti. Yine Shiba'da da e, Matrix'in saatlikte çok güzel bir yerde al verdiğini görüyoruz. E, bunda da kısa hedef e, saatlik M A yüz sıfır nokta sıfır yirmi dokuz dört yüz otuz bir. Liquidation'lara baktığımız zaman liquidation'ların özellikle yüz iki dokuz yüz yüz üç bin bölgesinde biriktiğini görüyoruz. Bitcoin'de de kısa hedefimiz yüz üç bin. Dünkü yayında da yüz bir bin hedefini vermiştik Bitcoin için. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.